Dur, arkadan Jinx geliyor. Dur, Jinx'e E tutturursam. Gel bakayım buraya kardeşim. Sis açtım. Ulti atacağım. Oğlum siz ikiniz de öldünüz. Haberiniz var mı? Çat. Çok iyi. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar hasarı hala bozuk ya. Orayı çok güzel toplarım. Geliyorum. Geliyorum, çok öndeyim ben şu an. Oğlum ben niye gidemiyorum? Kim arıyor ya? Ya Sema abla, kurban olayım abla. Tam nasıl denk getiriyoruz? Ya konuşamadım. Nasıl denk getiriyorsun bu zamanı ya? Ya öldüm işte, al işte. Allah'ım. Herkese selamlar. Kanala ve videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda dereceli maçta Zümrüt Ligi'nde orta koridorda Akali oynayacağız. Son yama notlarında Akali'ye bir nerf geldi bildiğiniz üzere ve bu nerften sonra Akali eskisine göre daha az oynanmaya başlandı. Sebebi ise erken oyununun düşmüş olması arkadaşlar. Akali önceden erken oyunda çok güçlüydü. İlk kanı çok rahat bir şekilde dökebiliyordunuz. Çünkü Q'sunu durmadan spamlayabiliyordunuz. Q pasif, Q pasif derken rakip ölüyordu zaten arkadaşlar. Ee, bunu değiştirmişler. Artık Q attığınızda enerjinizin sadece yüzde yirmisi mi, yüzde otuzu mu ne kalıyor? O yüzden bu da sizin erken oyunda biraz daha safe oynamanızı gerektiriyor. Erken oyunda safe oynadıktan sonra her türlü yine taşıyorsunuz. Akali hala çok bozuk. Late game'i öncesinden bile güçlü arkadaşlar. Çünkü E yeteneği artık daha fazla vuruyor. E yeteneği çok önemli. Artık eskisine göre E yeteneğinizi tutturduğunuzda rakibi kesebiliyorsunuz. E yeteneğinizi güzel kullanmanız lazım. Bu arada sen ne yapıyorsun kardeşim? Şu Q'yu da ye. Tamam, güzel. Ultisinde falan bazı değişiklikler var arkadaşlar. Ultisine A P hasar eklendi. Sanırım ikinci atlayışına mı? Birinci atlayışına mı? Anlamadım. Tam onu okumuştum da unuttum. Dediğim gibi birazcık daha safe oynamanız lazım. Agresif yapmamanız lazım. Böyle oynadıktan sonra late game'de her türlü taşıyacaksınız. Ben de umarım bunu sizlere gösterebilirim. Bu arada arkadaşlar video hoşunuza giderse lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacım var. Destekleyen herkese şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi karşımıza Zed var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kostümü de almış kardeşimiz. Kostüm de çok güzel bu arada Zed'in ya. O komboyu yemeseydik iyiydi. Ama sen ne yapıyorsun kardeşim? Kankam ölüyorsun. Kankam. Flash'ı atmasaydın ölecektin. Tutuştur falan üstündeydi. Güzel. Zed'in flash'ını aldık gördüğünüz gibi. üç level'da agresif yapabilirsiniz arkadaşlar. Sisinizi kullanaraktan. Çünkü sisiniz enerji verdiği için Q'nuzu spamlayabiliyorsunuz. Bu sayede rakibe bayağı hasar atıyorsunuz. üç level'da agresif yapabilirsiniz. Sadece ilk level'larda yapamıyorsunuz. İlk bir ve ikinci level'larda.
Olaf geldi buraya. Gidiyor. Ama Amumu yukarıda. Amumu'ya saldırdı. Geliyorum kardeşim. E'yi tutarsa öldürürüm onu.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Kanka. Hasar görüyor musunuz ya? Kanka. Öldün ilk kan. Çok iyi. Çok iyi. Erken oyunda bu kill'i almamız çok iyi oldu.
Sıradaki.
Hem de çift buff aldık. Olaf inanılmaz düştü geriye. Bu arada beş level olacağım. beş level olursam Zed'de oynayabilirim. Bir bakalım. Şu minyonları keseyim. O beş level olamayacak çünkü minyonlar ee, kulemin altında. Ona direkt ulti atacağım. Bekle kardeşim. Sen şu ultiyi bir ye kafana. beş level olamadı daha o. Ölecek. Hadi bakalım kardeşim. Level üstünlüğünün önemi arkadaşlar. O beş level olsaydı o bizi kesebilirdi. Ama beş level olmadan, beş level olmasa ramak kalmıştı Zed'in de. Olmadan kestik. Güzel. İlk item maskenin küçüğünü çıkıyoruz arkadaşlar. Çünkü bize, e, hasar artışı sağlıyor. Fight'a başladığımızda yüzde beş daha fazla hasarımız oluyor.
Düşmanınla.
beş saniye fight'ta yani T F'de bulunursak, devam edersek yüzde ona çıkıyor arkadaşlar. Bu da bizim T F'de çok daha fazla hasar vurmamızı sağlıyor. İlk item bunu çıkıyorum. Maskeyi tamamlamadan Rabadon'u çıkıyorum. Rabadon'u çıktıktan sonra arkadaşlar çok çok fazla hasarımız oluyor.
Herkes ölecek zaten.
Bu arada benim neden bu kadar fazla M S'im var?
Ben işleri hızlandırıyorum.
Şu minyonu da keseyim de mobil veriye geçeyim. Wi-Fi'de inanılmaz M S oldu daha yeni dokuz yüzler. Bir altmış oluyor bir dokuz yüz. Bir altmış oluyor bir dokuz yüz. Mobil veriye de geçince telefon bir saat kendine gelmiyor ya.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Hala M S var. Oyun böyle bir kasıyor. F P S düşüyor. Biraz beklemem lazım düzelmesi için.
Kimse hızıma yetişemez.
Jinx'e ikide iki vermemiz kötü oldu. Hala telefon kendine gelemedi bu arada. Tamam, şu an geldi sanırım. Tamam, telefon <laughs> kendinde şu an.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Oynamaya devam ediyoruz kardeşim. Minyonları kaçırmadan son vuruşlarını alıyoruz. Tamam, hiçbirini kaçırmadım. Şu E'yi kafana kardeşim sen. Çok güzel. Hasar görüyorsunuz arkadaşlar. Bu hasar maskenin küçüğü sayesinde.
Yolumu kendim açacağım.
Çünkü yüzde beş hasar artışı sağlıyor. Güzel. Şu erikleri yiyeyim.
Ayak uydur.
Yukarıya doğru geleceğim de onlar kaçar mı? Tamam güzel. Bizimkiler topluyor. Çok iyisin Amumu. Geliyorum. <laughs> Olaf saldıramadan öldü lan. <laughs> O Olaf ölsün ama ya. Olaf kaçtı mı?
Çağ.
Jinx ölsün. Tamam güzel. Olaf şu çalıda değildir umarım da bir bakayım. Tamam değilmiş. Orada duracak kadar deli değil de bir bakayım dedim. Zed burada. E M yedi. Güzel vurdum. Tamam agresif yapamaz.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Yaparsa ölür gibi. Bilmiyorum. <laughs> Şu erikleri de yiyeceğim.
En zevkli kısmı bu.
Abi salsa mıydım? Ama mavisi var. Senin canın dolar kanka ya. Ben hem e, tatlı düşkünü şeyi çıktım rünlerden de. Para kazanıyorum oradan. Kasıyorum.
Şunları da alalım. Tamam, çok güzel.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Base atabilirim. Rabadon'un bir alt itemini çıkalım. Küçük itemlerini. Daha sonrasında Ejder'e gidelim. Ejder'e başlayabilir miyiz? Geliyorum kanka. Yok, başlayamıyoruz. Geri çekilelim. Çıkalım kanka.
Herkes ölecek zaten.
Gelmeye çalışıyorum.
Ben işte
Tamam. Bana doğru çek. Güzel. Güzel. Dur şimdi Z ulti atsın. Ultiden sonra E atacağım. At kankam. Güzel. Sen öldün mü? Yok. Ultisine geri döndü. Q yanlış gitti de. Keseceğim bunu. Seni de kesebilirim. Lan oğlum ulti yedim. Flash. Çok iyi abi. Flash'la son anda çıktım. Yoksa e, Lux'a ölüyordum.
Arkadaş edinmeye
Gördünüz mü orada bilmiyorum. Lux'ın hangi yeteneğiydi o ya? E yeteneğiydi sanırım. Aynen, E yeteneğine ölüyordum.
en zevkli kısmı.
Güzel. Rabadon bitti. Şurada bir base atalım kardeşim. Görüş vermeden. Zaten Zed de yukarıdaymış.
Büyü iyidir.
Rabadon'u çıktık. Ayakkabımızla çıktık. Canımız bir dolsun. Gideceğim Ejder'e doğru.
Yolumu kendim açacağım.
Oraya oynar mıyız? Jinx yukarı çaldı. Şu E'yi tutturabilir miyim ona? Yok, tutmadı. Aha, Amumu tuttu ultiyle. Şöyle Q vurayım. Flash attı. Oynarız, oynarız. Oğlum o ölsün ama ne olur ya. Tamam, çok güzel. Abi o kaçsaydı var ya, dert olurdu bana. Bir candı, bir can. Neyse ki Seraphine tamamladı. Güzel. Ejder'e başlayalım diyeceğim de Amumu ölmüş ya. Görmedim. Şuraya bir totem atayım. Lan oğlum yanlış attım. Şuraya atayım.
Yolumu kendim açacağım.
Buradan Zed gelir mi? Gelirse E yeteneğimi tutturursam kesebilirim. Seraphine yemlesin. Totem olup olmadığını da bilmiyorum burada. Sanırım totem var. Yoksa Zed Seraphine'e saldırırdı. Aha, Renekton. Renekton'u kesebilir miyiz?
Düşmanım da bol.
Bir hasar denemesi yapalım. Rabadon'umuz var. Şöyle vurdum.
Ayak uydur.
Şöyle vurdum. Ulti attım. Kankam sen öleceksin. Hadi. Tamam, çok güzel. Ultimin ikincisini isabet ettirememe rağmen Q pasifle kestik. Güzel. Şuradan erikleri yiyelim. Ama bizimkiler orada ölüyor. Gireceğim. Ama oğlum ben de tek yedim. Devamı varmış. İki kişi gibi gördüm. Arkasından iki kişi daha çıktı. Neyse, Amumu e, alamet aldı. Sıkıntı yok. Lan ejder gitti.
Herkes ölecek zaten. Ben işte
Geliyorum. Kanka o nasıl bir alamet? Gözünü seveyim. Kes bari onu, tamam. Ya abi böyle alamet açmayın arkadaşlar. Jungle oynuyorsanız. Bakın kulenin canı full. Bu alamet kuleyi alamayacak. Kuleyi alabilecekse atın alameti. Kule yarı candaysa atın. Bak ben de alamadım. Alamet boş yere atılmış oldu yani. Alametin hiçbir e, faydası olmadı bize. Sadece kulenin canını götürdü yani de. Kule açacaksanız alameti atın.
herkes ölecek zaten.
Kardeşim oraya geleceğim de. Kim mesaj atıyor ya? Telefonu sessize almayı unutmuşum. Dur, arkadan Jinx geliyor. Dur, Jinx'e E tutturursam. Gel bakayım buraya kardeşim. Sis açtım. Ulti atacağım. Oğlum siz ikiniz de öldünüz. Haberiniz var mı? Çat. Çok iyi. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar hasarı hala bozuk ya. Ama buradan kaçmam lazım. Dur, E yeteneğinde şu tarafa giderim ben.
Bir de hedef lazım.
Bay bay kardeşim.
Aa, bizimkiler de gelmiş. Keşke yukarıdan dolansaydım ya. Yolu uzattım. Ben kesebilirdim onları. Neyse. Kötü oynadık ya. Yukarıdan dolansaydım hemen göremedim arkadaşlar. Daha sonra gördüm bizimkilerin geldiğini. Aklım o an kaçmaktaydı. <laughs> Ölürüm diye. Şurada bir base atalım.
Büyü yaptığımı sanacak.
Cebimizde iki bin beş yüz para var. iki bin beş yüz gold var. Zonya'mız falan da bitti. Bu arada mesaj atan kimse
Büyü iyidir.
atmasın kardeşim. <laughs> Zonya'mıza çıktık. Ee, Ebedi Küre'nin küçük itemlerine de çıktık.
Düşmanım da bol bıçağım.
Tekrardan devam ediyoruz. Bu arada skorumuz yedi bir bir arkadaşlar. Çok iyi değil mi?
Ben işleri hızlandırıyorum.
Şöyle gitsem ona. Kesebilir miyim? Keserim bence ama bu stun'ı yemeseydim keserdim kardeşim. Hasarı görüyorsunuz arkadaşlar. iki Q'ya yok oluyor <laughs> Jinx falan. Hala çok güçlü. Late game dediğim gibi daha da güçlü arkadaşlar. Oynayın. Oyun taşıyın.
Yolumu kes.
Burada bir fight çıkacak gibi. Bir E tuttursam sisim de geliyor. Zhonya bastı ama yine de tutmazdı sanırım. Ama giremiyorum ki oraya. Şimdi ben girsem arada tek yiyeceğim biliyorum. Aha. Oğlum kaç. Oğlum kaç. Lan kaç kaç kaç. Kaç abi, geberecektik az daha. Olaf ne vurdu öyle bize?
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Mahvetti lan. Geliyorum oraya. Geliyorum kardeşim. Geliyorum, toplarım, mahvederim. Perişan ederim orayı. Ama gidemiyorum. Neredeler? Gösterin lan yerinizi. Aa, Zed burada. Gel buraya gel. Yok, ultiyi yemedi.
Düşmanım da bol bıçağım.
Aha, Renekton E'yi tuttur. Lan oğlum az daha tutuyordu. Nasıl kaçtı lan? E ile kaçtı. Oğlum ne yapıyor Renekton? Renekton sattı. Jinx'i keseceğim. İzle bak. İzle, gel buraya, gel gel. Sen öleceksin kardeşim. Öleceksin öleceksin. Öleceksin. Şöyle ulti atacağım ama ben de mi öleceğim? Şöyle bir Zhonya basayım da. Ne olur az canını azaltın da Q atayım. Hadi. Çok iyi. Tamam, ölebilirim kardeşim artık. Artık ölebilirim. ikide iki aldım. <laughs> dokuz iki bir olduk arkadaşlar. Çok iyi durumdayız şu an. Ebedi küremiz de bitti. Şimdi siz izleyin var ya size neler yapıyorum. Bizimkiler ejder'e başladı ama umarım çaldırmazlar ya. Ne olur çaldırmayın kanka.
Bana sadece bir silah,
Alev ejderi çok önemli lan. Tamam. Güzel. Garen aldı Allah'tan. Yalnız orayı çok güzel toplarım. Geliyorum. Geliyorum. Çok öndeyim ben şu an. Oğlum ben niye gidemiyorum? Kim arıyor ya? Ya Sema abla kurban olayım abla. Tam nasıl denk getiriyoruz? Ya konuşamadım. Nasıl denk getiriyorsun bu zamanı ya? Ya öldüm işte, al işte. Allah'ım. Sema abla aramasa var ya hepsini toplayacağım. Hepsini yalnız.
Of. Neyse orada en azından Olaf'ı çıkardık. Olaf'tan da shutdown aldık. sekiz yüz yetmiş beş gold. Çok iyi oldu. Çaktırma. <laughs> Güzel.
Yolumu kendim açacağım.
Geldim kardeşim, geldim. Barona başlıyorlar ama kanka. Ondan uzak durun. Ölebilirsin bak. Oğlum canım bir. Neyse geliyorum da umarım karşı ormancı gelmez. Totem yok sanırım. Yoksa gelirdi şimdiye kadar.
Düşmanım da bol bıçağım.
Güzel güzel. Bensiz aldılar. Güzel Amumu güzel hareket yaptı. Ama biraz kumardı kardeşim o. Ölseydin çok kızardım sana. Zed'i gördüm de yok yukarı gitmiş. Aman aşağı gitmiş. Kanka seni öldürebilir miyim? Seni öldüreceğim. Gel buraya. Bende de var flash. Gel buraya. Kanka beni yorma ne olursun. Tamam, Q'sunu dodge'layamamışım. İzliyor musun? Çat. <laughs> Kardeşim buna ne deniyor? Buna, buna timing deniyor. Anladın ya? <laughs> Buna timing deniyor kardeşim. Güzel. Hemen Blue'yu alalım. Blue lazım kardeşim. Sen bir git lan. Sen git.
En zevkli kısmı.
Sen bir değişik oynuyorsun. Aha Olaf yukarıda ama Blue daha önemli.
Düşmanım da bıçağım.
Aldım. Olaf öldü mü? Öldü. Güzel. Güzel güzel. Oyunu var ya bitirebiliriz. Herkes öldü. Çok iyi. üçte üç attı bizim A D C. Arkadaşlar görüyor musunuz? Yampiri'ye olan hasarımızı, maviye olan hasarımızı öncekinden daha fazla vuruyor late game'de.
Herkes ölecek zaten.
Hem ormana hem rakibe çok fazla hasarı var artık late'de.
Ben işleri hızlandım.
Bu oyunu bitiririz yalnız. Oyna kanka, uzamasın. Uzasa ben yine şov yaparım da gerek yok. Onu keseriz, o hiçbir şey yapamaz. Onu tut ama güzelsin. Bir köye kardeşim. Tamam, nasıl öldüğünü bile anlamadım. Bitirelim kanka. Seri bitir. Vur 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 vur. Çok iyi. Bu kadar. Görüyorsunuz arkadaşlar, Akali hala bozuk. Hala çok güçlü. Oynayıp oyun taşıyabilirsiniz. Hemen devam edeceğim ama şu devam et yazısı gelirse tamam. Devam ediyorum kardeşim. Bu arada çok düştüm ya.
Efendisi
İnanılmaz kötü oyuncular geliyor. O yüzden düştüm. Tamam ablacığım, geleceğim. on iki üç bir gitmişiz. M V P'yiz arkadaşlar. Şöyle bir de hasarı gösterelim. Hasarımız yirmi üç K ile en fazla hasar atan kişi biziz. Oyunu taşıdık. Güzel bir oyundu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.